Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı soframı, masamı topladım. Şimdi çay keyfi yapıyorduk. Çay keyfini de kapatıyorum. Birazdan kahve içeceğiz. Dibek kahvesi içeceğiz. Dibek kahvesi, dibek kahvesi. Pek dert oldu size yine. Hadi bakalım. Dibek kahvesi içemez inşallah diyor. Sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ben iyiyim. Çok şükür. Millet ne derse desin biz iyiyiz çok şükür. Allah'ıma şükürler olsun. Şeyi unutmuşum, kaşarımı unutmuşum. Şeyde kalmış böyle dolabın içinde, difrizde. Şimdi onu çıkardım. Kaşarım yok sanıyordum. Varmış. Şöyle koyayım. Yumurtam 4 tane kalmış. Kaos her şey bitiyor. Vallahi isim varsın Hatice alır. Allah'ın izniyle Hatice hepsini alır. Alır alır. Hemen makinemi boşaltıyorum şimdi. Rutin ev işleri bugün. Ama Furkan'ın banyo temizliği var. Beraber çıkacağız oraya. Yumurta tavalarım. Yumurta tavalarım, yumurta. Şu da kapağı. Şöyle koyayım. Buraya koy. Onun yeri burası ya da. Allah çok şükür ya Rabbim. Şimdi Burcu'mu izledim. Gurbetçi Anne Günlüğü'nü. Harika bir video çıkarmışım. Teşekkür ediyorum sana. Aynen hepsinde doğru söylüyor arkadaşlar. Hepsinde doğru söylüyor. Bir de çıkıyorlar utanmadan açıklama yapmaya çalışıyor millete. Canlı yapıyor. Açıklama canlısıymış. Ya. Kim görürse açıklama canlısı. Olmuyor öyle o be. Öyle açıklama olmaz. Milleti dolandırmanın. Mahkemeye vermemişim ben. He, vermedim. Bekle. Görürsün. Bana bir zarar gelsin o zaman göstereceğim ben sana. Çoluğuma, çocuğuma, sevdiklerime bir zarar gelsin. O zaman sen gör bak. Sen bizi tehdit ediyorsun yani.
Sen o zaman gör yalanı doğruyu. Ben burada bir şeyi de doğrulayacağım. Dün akşam gece canlı yapmış arkadaşlar o oturak ailesi. Ben burada bir şeyi doğrulayacağım. Orada yanlış bir anlama var. Ben size onun doğrusunu söyleyeceğim şimdi kahve yaparken. Bekleyin. Şuraya ben bir toparlayayım bakalım. Ben onun doğrusunu söyleyeceğim size. Kimseyle alıp veremediğim yok. Onlar gibi kıskançlığım da yok. İlenmem de yok. Olan bir şey, ilenmem yani. Sadece Rabbime havale ederim, geçerim yani. Şöyle koydum ama düzelteceğim onu. Sadece Rabbime havale ederim, geçerim yani. Zaten Rabbim cezalarını veriyor. Zaman geliyor, acıyorlar yine yani. Acınacak duruma düşüyorlar. Bu kadar diyeyim size. Hemen takır takır çabuk boşaltıyorum. Ben böyle. Ay alamadım kız. Hı, şimdi aldım. Şurada zeytin çıkarmıştım ya, onu koyacağım. Ha, çok güzel. Bugün çıkardım zeytini arkadaşlar. Daha da tatlanmış. İnşallah misafirlerim gelecek. Arkadaşlar, dış ülkeden misafirlerim geliyor. Mis gibi de yediririm. Kendi ellerimle yaptım. Mis gibi zeytinyağım da var. Oh, daha ne olsun kız. Şükürler olsun. Dolaba koymuyorum ben zeytinimi. Şöyle koyuyorum. Çünkü dolapta güzel olmuyor. Yarın Allah nasip ederse inşallah hayırlısından yarın sabah çıkacaklar arkadaşlar yola. Kendileri şu anda Türkiye'de. Sabah çıkacaklar. Yarın akşamüstü 6-7 gibi burada olacaklar. Allah'ın izniyle hayırlısından gelsinler inşallah. Allah hayırlı yolculuk versin ablama, abime. İnşallah. Ay, yanlış yere koyuyorum. İsim vermiyorum tabii, size sürpriz olacak. Kim gelecek bakalım. Bütün YouTube'a sürpriz olacak. Hadi bakalım. Ya. İyi olan insanlar her zaman, beni seven, iyi olan insanlar her zaman başım üstünde yeri var. Şey istediler arkadaşlar. Dediler ki Hatice otel dediler.
Ondan sonra otelde kalalım illaki dediler. Yani bize yakın otellerde böyle pansiyonlarda yer yok. Bir de böyle iyi yer aradılar. Hani iyi olsun diyerekten. Ondan sonra ama hep güzel şeyler bu Güre, Altınoluk, bizim şu biraz daha mesafemizde bize bayağı bir yakın olsun ki hemen gelip gidelim istediler böyle. Yine bir iki yer baktım yani, çok ısrar ettiler. Hatice sizi rahatsız etmeyelim. Çoluk çocuk var şöyle bir yok dedim. Dedim ki vallahi oteller bana uzak dedim. Olmaz dedim. Benim gelin dedim. Benim evimde kalabilirsiniz dedim. Hiç problem yok. Yayla gibi evim dedim. Başım üstünde yeriniz var dedim. Biz bayağı bayağı 2 senedir görüşüyoruz arkadaşlar. 2 seneden beri. Ondan sonra bir problemimiz yok. Allah'a çok şükür, olmaz da. Millet gibi. Neyse. Şimdi işte onlar yarın yola çıkacak inşallah. Bir de şöyle bir şey var. Bu taraftan ev düşünüyorlar Allah'ın izniyle. Sahil bölgesinden. İnşallah bakalım. Allah kalplerine gönlüne göre versin. Ben onlara tabii ki dediğim gibi bilgisayardan gönderdim ev şeylerini istedikleri şekilde arkadaşlar. Çok da beğenerek bakmışlar. Çok da beğenmişler yani. İnşallah bakalım. Yarın yola çıkacaklar. Yarın akşama burada olacaklar. Hayırlısından yemekte beraber olacağız Allah'ın izniyle. Kim gelirse gelsin, hiç problem değil. Ben her zaman başım üstünde yeri var arkadaşlar. Başım üstünde yeri var gelen misafirimin. Ben hiç elimden gelen hizmetimi de elimden geleni de hiç arkama koymam, kim olursa olsun. Düşmanım da gelse biz şey yapmayız. Eşim olsun, çoluğum çocuğum olsun, biz var ya illaki bir topak ekmek vermeden derler ya, çıkarmayız evimizden, öyle bir şeye sahibiz yani. Anlayın işte. Şunları ben yıkattırayım da şu ikisini. Gece biz 2 kere kahve içtik çünkü. Ondan bunları da koyalım. Dur bakalım. Zaten internetlere de girerseniz görürsünüz arkadaşlar. Bizim Edremit'imizin suyu. Ondan sonra söyleyiver. Denizi, havası Türkiye'de birinci gelmiş bir yerdir. Bunu da belirteyim. Yani rahatsızlıkları, problemi olan insanlara daha da çok geçerli. Hepiniz buyurun gelin yani. Hiç problem yok.
Şimdi üst kata çıkacağım birazdan arkadaşlar. Tabii ki bu videoda değil, ayrı bir video olacak o. Bu size hemen şimdi gelecek. Dediğim gibi çok uzun olmayacak bu video. Bir kahve içeceğiz şimdi. Ondan sonra hemen üst kata yeni videomdan beraber üst kata çıkacağım. Onu da akşam atarım herhalde ya yarın atarım. Bilmiyorum. Akşam atarım ya. Akşam gelir o video size. Çünkü yarın şıkır şıkır güzel güzel videolarımız gelecek yani. Çiko gel buraya. Çiko gel. Çok seviyorum İlaçla oynamayı. Çiko buraya gel. Delirme gel. Bir tane köpek var karşıda. Ha hu dedeme <laughs> Çiko hemen canlanıyor. Hüseyin'cim alsana hayatım onu. Ha? Ağlasın, stres mi atsın diyor. Yelda bile kızdı bak. Tamam, bu kadar. Bu tarafta toplandı ama şimdi divan örtülem serilecek daha var. Onları ikinci videoya koyacağım. Çünkü sığmaz buna. Şu anda bile kaç dakika oldu? Oo maşallah daha kahvemiz var. Bu kısa olsun. Bunu hemen atacağım size. Hemen geliyor bu videomuz. Mutfağımı toparlamış oldum artık. Ay arkadaşlar. Kız Hatice, kız kıramadın kaldın onu. Gözün kör olmasın değil mi?
Ne?
Ortada kırılgan diyorum kartı.
Evet, alırken tutmuyorum bazen. Acele ediyorum ben. Niye acele ediyorum kız? Allah billah. Sıcak suyu çevirdim ya. Sıcak olmuş. Sıcak sıcak.
Paranın kalanını bulmak için valizi mi açmamız gerek?
Böyle karışık yaptım, çok hoşuma gidiyor. Daha böyle bir lezzet buluyorum. Daha lezzet, tatlı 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 güzel bir lezzet geliyor. Cam şey kapıları da açtım arkadaşlar. Şunu da doldur Hatice. Hazır oldu. Allah şükürler olsun Rabbime. Kötü insanlardan, kötülüklerden, kuru iftiralardan Rabbim bizleri korusun. Kötülerle karşılaştırmasın. Kötü konuşanları ıslah eylesin Rabbim. Köpek gibi ilerenleri, pabuç gibi dilleri olanlardan korusun bizleri Rabbim. Şimdi kahvemizi koyduk. Hatice size açıklamasını yapsın ama birazcık kısar mısın? Çok az. Arkadaşlar dün deniyor ya, bizim çocuğumuza kıyafet parası gelmedi, etmedi diyor. Çünkü bunu bana söyledi. Ses kaydı var arkadaşlar. O ses kaydı var. Telefon görüşmesinden ses kaydı var. Ondan sonra aynı şekil başkasında da var. Gönderilip istediğine aldığına dahil. Yani başkasında da var. Yani Burcu'da da var yani. Herkeste var yani. Herkeste dedim de Burcu'da da var o. Çünkü daha bana atmadı. Duydum yani ama daha atmadı. Neyse arkadaşlar, benden para isteyip Hep para kelimesi oluyor ama kendileri. Çünkü biz hiç rahat vermediler bize. Hep para, hep para, hep para. Şimdi de para kelimeleri çıkınca kendileri rahatsız oldu. O zaman da biz rahatsız oluyorduk. Telefonu açmaya korkuyorduk. Para, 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 para diye. Hani oturak ailesine diyor. Ondan sonra şimdi kendileri hep para konuşuyor diye bizden rahatsız oluyorlar. Çünkü beni de aynı bıktırdınız. O kadını da aynı bıktırdınız. Hı, şurada şeyler görüyorum. El lekesi gördüm. Şimdi sileceğim bunları. Dip bucak girilecek buraya şimdi. Neyse arkadaşlar. O değil. Bir gün arkadaşlar biliyorsunuz böyle kardeşine spor ayakkabılar alındı. En süper her şeyle alındı. Onun konuşması bizim aramızda geçti. Onları bana Burcu gönderdi. O parayı Burcu gönderdi. Allah razı olsun demişti o zaman. Bunu da geçmeye. Ha, sonradan da tabii ki bayağı bir ilenildi. Onu da şey yapayım. O zaman oğlan kardeşini aldı. Ben demedim ki çocuklara, çocuğu gelmiş, çocuğu kıyafet, kıyafet dediğim şey bu yani. İyi anlayın. Heh, tersini konuşmayın her şeyi. Hemen ortaya o çocuğa atmayın. Günahsız insanlara atmayın. O melek melek. Onu atmayın ortaya. Anladın? Neyse arkadaşlar, rahatsız da olsa, problemi olmasa da çocuklar melektir. Çocuklar melektir benim yanımda. 20 yaşında da olsa benim oğlum mesela, o benim yanımda melektir. O benim yanımda küçücüktür, o benim yanımda. Herkesin evlatı kıymetlidir. Bu kadar diyeyim. Yani bu dediğim şey bu yani. Kalkıp akşam bir de açıklama yapmış ya, yalan söylüyor. Ben seni verdim. Ben seni verdim. Benim ayağıma taş değdiği anda, tamam mı? Benim ayağıma, çoluğumun, çocuğumun, kocamın ayağına bir taş değdiği anda sevdiklerimi o zaman göreceksin sen. Ha, o zaman seni hop arayacaklar yani. Bekle. Bekle. Hadi bekle. Sen çünkü beni cezaevinde olan oğlan kardeşinle dışarıda yeni çıkmış insanlarla beni tehdit ettin sen. Bunların hepsi var bizde. Anladın? Hepsi var. Onlar da verildi yani. Bu şekilde tehdit edildim. Benim çoluğuma çocuğuma bir zarar gelirse böyle kendime dedim yani. Bundan sonra siz düşünün. Çünkü ben kendimi sağlama almam gerekiyor. Çünkü medya önündeyim. Öyle. Yapacak bir şey yok. Ayağınızı denk alın siz de. Biz sizi tehdit ettik mi? Çünkü bizim sizin gibi babalağımız yok. Sizin çok. Sizin babalığa çok, bizde yok onlar.
Biz Allah'ımıza, Rabbimize güveniyoruz. Öyle bilmem neye bilmem neye güvenmeyiz. Biz bilmem neye için adam öldürürüz. Anan lafı. Arka onun lafı. <laughs> Yok öyle bir dünya be. Dağda yaşamıyor kimse. <laughs> Geçeceksin sen onları. Öyle bir dünya yok yok. Kendinizi kandırıyorsunuz anca işte orada şeyde milleti kandırıyorsunuz anca. Çenenizi tutmadığınız için. Bir de birisi var orada. Bir Hülya diyen bayan. Ona kızıyor, ona kızıyor, bana kızıyor. Ben video atmışım orada millete söylüyor. Ya sen ne diyorsun ya? Sen orada olmadık şeylere, ilenenlere, bilmem ne yapanlara alkış tutan insansınız siz ya. He ne? Ya siz bir akıllı olun ya. Ha? Üç, aynı şekilde oradan gelen takipçim var. O takipçime bile ilenildi. Kanalından çıktı diyerekten. Anladınız? Bak deyivereyim size. Benim sayfamda şu anda. Benim sayfamda takipçim oradan geldi. Daha da arkadan da konuşuyor. Can ciğer, bal kaymak gibi insana ileniliyor. Neymiş? Çoluğu çocuğu olmamış. Olmayabilir. Kendi de istemeyebilir. Allah vermez. Allah'ım der ki yani onun için ilenilmez. Doğurmakta değil iş, bakmakta mesela derler. Her insan anne olamaz derler. Belki onun da olmuyor. Rabbim böyle münasip görmüş. Belki kendi istememiş. Olabilir. Yani onların için kimseyi yargılayamazsınız yani. Yani zaman geliyor 3 tane 5 tane kimin elinde çoluğu çocuğu onu bile Rabbim alıyor. Ha? Yüzünü görmektense görmemek daha iyi. Yüzünü gördün mü daha kötü. Yani böyle şeyleri düşünmeniz gerekiyor. O kadına bile ilendiniz. İşte siz her çıkanı kanalınızdan para vermeyene, öyle böyle yapanlara ileniyorsunuz. Bu sizin şeyiniz. Aynı şekilde size de olacak. İyi düşünün, iyi bilin yani. Ha. Çünkü aynı şekilde sizin gibi bize de canım canım cicim cicim canım canım cicim cicimdik biz de yani zamanında. He he. Ha? Öyledik. Hani ama olmuyor işte. Olmuyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Olmuyor. Orada çerezimiz var arkadaşlar. Leblebi şekerim var. Badem şekerim var. Var yani. Yok sanmayın ha. Var var. <laughs> Çok şükür. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar bitmez. İlaçları, onları bunları bitmez. Ben bir şeyi doğrulamak istedim buradan. Size prim vermek istemiyorum. Bitti. Her gün her gün siz prim doymuyorsunuz. Çünkü siz biz yani olacağınız kadar oldunuz. Herkes sizin ne olduğunuzu anladı artık. Bundan sonrasına gerek yok. Anladınız mı? O çenenizi tutup oturun siz. Ha, oturak ailesi.
Oturun siz. Bazlama gibi olmuş her biriniz maşallah 40 bin kere. Allah daha da iyi yapsın diyeyim bari. <laughs> Hadi bakalım. Az yiyin çok konuşun diyorlar ya, çok konuşmayın az mı yiyin? Aman bir şey vardı öyle, dur bakalım çıkar. <laughs> Öğrenirim ben onu. <laughs> Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi kimsenin işim gaydım olmaz. Olmaz. Niye? Bana laf geliyorsa cevabını veririm burada. Bu kadar. Burcum Gurbetçi Anne Günü'ne arkadaşlar destek olabilirsiniz, gidebilirsiniz. Can ciğer arkadaşımız. Hepinizi çok seviyoruz. Çok da güzel video çıkarmış. İzledim, yorumlarımı da bıraktım. Arkadan da yazıştık. Mis. Millet sanıyor ki biz konuşuyoruz. Her gün bir böyle konuşmalar yapıyor. Her gün onlar için dedikodu konuşuyoruz. Yok be. Yok öyle bir dünya. Öyle bir şey yok. Hiç kimse kendini üzmüyor. Aha şu videoyu kapattık mı biz oturuyoruz. Televizyonumuzu, çayımızı, kahvemizi, çerezimizi, meyvemizi yiyoruz. Ya dersek de güzel sohbetler ediyoruz. Sen misin bizim derdimiz? Yok öyle bir dünya. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Bugünlük videom da bu kadarlık. Niye? Kahve videom, kahvaltı toplama videom oldu. İnşallah birazdan da böyle temizlik, faşır faşır temizlik gelecek size. Hadi bakalım. Hadi. Banyo temizliği var. O temizlik, bu temizlik, hepsini bir yere sokacağım bu sefer. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın kız. Hoşça kalın. <laughs> Canlarım benim.